Dünya, sekiz milyar insanın yaşadığı biricik yuvamız. O eski halinden eser yok tabi. Biraz sarardı ve ısındı son zamanlarda. Ne kadar güzel görünüyor, öyle değil mi? Özellikle şu ülke. Heh, Türkiye. Türkiye'nin hep böyle güzel olabilmesi için de yaşadığımız şehirle ilgileniyoruz. Yaşadığımız yer Balıkesir. Gelin bu şirin şehri biraz daha yakından inceleyelim. Dünyanın en iyi zeytinin yetiştiği yer Balıkesir Edremit Körfezi'dir. Fakat bu topraklardan tohumu gitmiş olan zeytin ile İspanya ve İtalya dünya zeytin ve zeytinyağı ihtiyacının yüzde ellisinden fazlasını karşılar hale gelmiştir. Türkiye iki bin on sekiz yılında ihracatının yüzde sıfır virgül yirmi dördünü zeytin ve zeytinyağı ihracatından elde etmiştir. Balıkesir ülke içinde zeytin üretiminde yüzde on bir ile dördüncüyken zeytinyağı üretiminde yüzde on üç virgül beş ile ikinci sıradadır. Balıkesir'de iki bin on bir yılında on milyon yedi yüz altı bin altı yüz yirmi iki tane meyve veren ağaç varken iki bin on sekiz yılında ise on bir milyon yirmi dört bin dokuz yüz on üç ağaç sayısına ulaşılmıştır. Peki dünyanın en iyi zeytini Edremit Körfezi'nden çıkmasına rağmen neden uluslararası bir marka yaratmayı beceremiyoruz sorusunu tam burada sormak gereklidir. Balıkesir bir hub city, yani göbek şehirdir. Bu demek oluyor ki Balıkesir Türkiye'nin sürdürülebilir kalkınması için kilit bir şehirdir. İki denize kıyısı olması, metropolleri birbirine bağlarken aynı zamanda tedarikçi olması Balıkesir'in kaybedilmemesi gerektiğinin en başlıca göstergeleridir. Bütün Anadolu'ya örnek olabilecek bir sanayileşme süreciyle tanıştırılması şarttır. Bunun olması adına şehrin bütün paydaşları masaya oturmalıdır. Balıkesir'de iki bin on yedi yılında bin kişiye üç yüz doksan yedi adet motorlu kara taşıtı düşmektedir. Bu özelliğiyle ülkemizde dokuzuncu sırada yer almaktadır. Balıkesir'de bin dokuz yüz otuzlu yıllardan beri Atatürk Stadyumu'nun bulunduğu yerde tenis kortları yer almaktadır. bin dokuz yüz altmış altı yılında bu kortlar çağdaş bir hal almıştır. Balıkesir İstanbul'dan sonra tenis kortu yapılan ikinci şehirdir. Balıkesir'de bin dokuz yüz kırklı yıllarda inşa edilmeye başlanan Atatürk Stadyumu içinde bisiklet sporunun geliştirilmesi için veledrom yer almaktaydı. Ülkemizde Konya ile birlikte veledrom bulunan iki şehirden birisiyken veledrom iki bin onlu yılların başında seyirci kapasitesini artırmak için yıkılmış ve tribün genişletmesine gidilmiştir. Balıkesir bu açıdan bakıldığında bisiklet kültürü olan sayılı şehirlerdendir. Fakat daha fazla kullanıcıya ulaşması ve bisikletin bir ulaşım aracı olarak görülmesi sağlanmalıdır. Bir örnek verecek olursak, velodromunu hala koruyan Konya, bisikleti bir ulaşım aracı olarak görüp yaygınlaştırmak amacıyla birçok kapasite artırım projesini planlama yaparak ortaya koymuştur. Bu Balıkesir'de de yapılmalıdır.